Ha, tamam orada işte.
Ortada tam. Kafayı Uzak lan o. Bak işte uzak olacak. Vurdu ya.
Atmam havaya ben buna
Ten.
Şimdi şişeye atacaklar ve vuracak.
bilecek İyice havaya atacağım.
İnşallah değil.
İyice havaya at. Havaya at, havaya. Ha at bakayım.
Ve parçalandı gidiyor.
Vurdu. Daha yeni atıyor. İlk defa.
Vurdu.
Bir bak bakayım.
Şimdi aynısı ve başka birisi.
Kardeş.
Olmadı.
Gelmiyor lan.
Ya öbürüne atacaksın. Öbürüne basacaksın demek ki. Demek ki bastın.
Ya altlarına basacağım mısın?
Oo Fatih bir vuracak.
Öndeki üst, altı mı?
Bastım çık dedi.
Hangisine bastın?
Öne.
O zaman alttakine basacaksın.
Bak şimdi alttakine basacaksın.
Ha ona basacaksın.
Şimdi alttakine basacaksın.
Kapat, kapat direkt alttakine bas.
Çekil lan.
Hayır. Hayır. Kapat alttakine bassana.
Çekil Tahsin sen geriye.
Kapat alttakine basacaksın.
Ha.
Bu sefer de vuramazsan.
Hatta tamam ben bunu hiç bilmiyorum hadi.
Lan ikisine de basar adam Allah takır takır.
Bak.
O ne lan?
Dokunmadı bile Fatih.
Ve olmadı.
Bu ne lan?
<laughs>
<laughs>
Pardon.
Olmadı.
Patladı la. Tüh.
Arkadan tut at. Öne doğru atacağım.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Aa,
<laughs> Ateş etmedi.
kapalı mı ne ya? Getir lan onu.
Tahsin. Şunu al da gelsen o suyu. Onu bak yine Halil'e attıracağım. Halil paramparça edecek.
Şöyle, şöyle mi açık lan? Şu şöyle mi açık?
Ben yan yana
He?
Şöyle mi açık?
kullanıyorum da ben işte ben kullanmadım.
Yok şöyle açayım.
Ben pek gidemem.
Ha?
Yan yana olsa vururum. Alışkanlığım yan yana.
Arkadakine mi basacağım?
Hı?
Film mi çekiyorsun?
Hı hı.
Niet te lange filmpjes, kort houden.
Atmadım ki burayı meşhur.
Oh. 45 seconden.
Ama adam geliyor ha o açı bana.
Şu yandan.
Aa, köpek var. Hah, vurun.
Çekil.
Çekil lan Tahsin.
Çekil Tahsin.
Hadi la bu.
O ne?
Lan ne basmıyor oğlum, kapalı bunun emniyeti ya.
Olmadı.
Ben ne yapayım, sen bir saattir atıyorum.
Basmıyor, basmıyor. Emniyet kapalı. Böyle açık.
Yazın.
Ben yan yana alıştığım için buna duramıyorum.
Gördün. Önde açık. Al.
Baba neredeyse beni vuracak.
Ne kadar kaldı?
Var mı mermi?
Emniyet.
Ve yine şişe atıyorlar ve delinmedi.
Ben getiririm.
Ve delinmedi.
Şaşırma.